Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Among Us ve yanımda konuğumuz olan Salih var. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk Berat. Hoş bulduk Berat.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bugün arkadaşlar Among Us'ta katil olmaya çalışacağız. Salih sen neredesin, ben seni?
Bak bak buradayım.
Ha, şu kalpli. Salih senin adın niye Salih değil?
Evet. Unutmuşum.
He. Evet arkadaşlar, bugün Among Us oynayacağız ve
Among Us.
Among Us'ta katil olmaya çalışacağız.
Arkadaşlar okunuşu Among Us, yazışı Among Us.
Herhalde öyleydi, ben de hatırlamıyorum. Oha, bütün renkleri kapmışlar.
Hayır. Dur ben de bir geleyim. Harbiden bütün renkleri dur mavi yapayım.
Ben böyle. Beyaz yok mu beyaz?
Berat, bu arada şapkam bak ne koyacağım. Bak kafamda bir tane hırsız şapka. Bak hırsız var.
Arkadaşlar hemen maça giriyoruz. Girelim bakalım. Ya Kremet ya Salih, yoksa sen misin impostor?
Yok ben değilim.
Eminim Salih sensin, görüyorum çünkü ekranda. <laughs> Arkadaşlar Salih impostor.
<laughs> Kestim Berat'ı.
Hayır. Beni niye kesiyorsun ya? Daha bir oyun başlamadı oğlum.
<laughs> Kestim Bero'yu kestim.
Arkadaşlar şimdi bakın Salih'in elindeki cihazı aldım. Şimdi yazacağım ki. Dur.
Kuru.
Yazamıyorum.
Ya yazma boş ver. Berat'ı öldürdük arkadaşlar.
Aha görmüşler Salih seni. Waffle, waffle diyorlar. Salih waffle.
Waffle. <laughs> Herkes bana versin Amos.
3 kişi mi katildi bunda?
Evet. Bak.
Ya deyin artık bir oy verin ya.
Artık bir oy sırası.
Arkadaşlar çok bekleyeceğiz o zaman ben diğer maça gelip geçeyim. Ve arkadaşlar Salih gitti.
Lava atıldım. Evet.
<laughs> Karakteri Among Us karakterim, ne yapıyorsun?
İyiyim abi ya. Yine yenildik oldum ya abi. Ben vallahi hiçbir şey olamayacağım.
Bir de Salih'in karakterine sorayım. Salih'in karakteri. Duymuyor bizi arkadaşlar. Salih'in karakteri.
Efendim ya. Abi bak ben herkesi yenerim be ya. Sen ne yapacağını bilmezsin. Ben impostor oldum abi. Abi abi.
Sarı Among Us karakteri, sen niye yere düşüyorsun?
Sana ne?
Lan bu arkadaşlar nasıl dönüyor mavi?
Besmeyi neyime mi dönüyor ne?
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten o kadar çok sevinirim.
Arkadaşlar.
Valla arkadaşlar çok sevinirim. Sana da görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar bak bu videoyu online gelirse Berat'la birlikte Roblox çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, Roblox çekeceğiz ve bugün iki tane üç tane video mu, birkaç tane video atmayı düşünüyorum.
İki Roblox.
Editini de yapacağım. O zaman görüşürüz. Bye bye.
Belki hikaye.